Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Türkiye gibi deprem kuşağında yer alan ülkelerde yapı güvenliği, can ve mal kaybını önlemenin en önemli yollarından biridir. Doğru tasarlanmış binalar deprem anında hayat kurtaran unsurların başında yer alır. Peki deprem izolatör sistemi nedir ve ne işe yarar?
Bu coğrafyada yaşamak, deprem gerçeğiyle yüz yüze yaşamak demektir. Beklenen İstanbul depremi hepimizin aklında aynı soruyu doğuruyor. Hazır mıyız? Ne yazık ki her büyük sarsıntıdan sonra kısa sürede unuttuğumuz bu soru bir sonraki depremle birlikte yeniden hatırlanıyor. Maraş depreminin ardından yalnızca bugünü değil, geleceği de korumak adına somut bir adım attık. Beylerbeyi projemizde deprem izolatörlü bir yapı inşa ederek güvenli yaşamı yeniden tanımladık. Deprem izolatörü binayı yerden ayıran, sarsıntının etkisini binaya doğrudan iletmeyen bir sistemdir. Zeminle yapı arasına yerleştirilen bu teknoloji, deprem dalgalarının etkisini emer, yapının hareketini yavaşlatır ve dengeler. Bu sayede yapı ani ve şiddetli salınımlardan korunur. Taşıyıcı sistemde hasar oluşma riski azalır. İç mekandaki eşyaların devrilmesi gibi tehlikeler minimum seviyeye iner. Deprem izolatörlü yapı yalnızca bir mühendislik çözümü değil, can güvenliğini, yaşam kalitesini ve yapının sürekliliğini garanti altına alan bir sistemdir.
Deprem anında binanın maruz kaldığı kuvveti azaltmanın yolları modern mühendisliğin en çok odaklandığı konulardan biridir.
Klasik betonarme binalarda deprem enerjisi zeminden doğrudan yapıya iletilir. Bu ani gerilimlere çatlaklar ve hatta yapısal yıkımlar neden olabilir. İzolatörlü binalarda ise bu enerji binaya ulaşmadan kontrol altına alınır. Yapı depremin gücüne direnmek yerine onu sönümleyerek daha yumuşak ve kontrollü bir salınımla karşılaşır. Bu fark yalnızca mühendislikte değil, hayatın tam ortasında hissedilir. Deprem sonrası eviniz hala güvenlidir. Tahliye etmek zorunda kalmazsınız. Onarım gerektirmez, korku yerini güvene bırakır. Ve sonuç kesintisiz yaşam. Deprem olsa bile eviniz sizin en güvenli limanınız olmaya devam eder. Bir binayı güçlü yapmak yeterli değildir. Güvenliğini sürdürebilmek, yaşamı kaldığı yerden devam ettirebilmek esas olandır. İzolatörlü yapılar sadece depreme dayanmaz. İnsanca yaşamı mümkün kılar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.